Evet arkadaşlar, bugün sizin için bu fiyongu yaptım. İsterseniz şu alttaki kurdeleyi çift kat yaptık bunu. Bu çift kat kurdelenin bir tanesini şu şekilde çıkarabilirsiniz. Böyle de güzel olur. Bunu 13 santim kalıbımızla yaptık. Ben bir tane de 16 santim kalıpla yaptım. Bunu sert grogren kurdeleden yaptım. Bunu da saten kurdeleden yaptım. Her fiyonk her kurdelede farklı duruyor. O yüzden birkaç farklı kurdeleyle ve birkaç farklı ölçüyle deniyorum. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler.
Bence de inşallah beğenirsiniz. İyi seyirler.
13 santim. Kartonumuzun ortası kesik. Kurdelemiz de 4 santim. Fiyongumuzu yaptık. Şimdi mor renkten bir parça daha alacağım.
Evet, şöyle bir kartonda ne kadar kolay fiyonk yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz.
Eğer beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz.
Yorum yapabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.